Bitcoin'de ralli başladı mı yoksa sahte bir yükseliş mi yaratılıyor? Balinalar ellerindeki kripto paraları sattılar mı? Tüm bunların detayları bu videoda. Bitcoin'de ralli başladı mı yoksa sahte bir yükseliş mi? Bu haberleri medyada çok görmüşsünüzdür. Özellikle analistlerin haberlerine baktığımız zaman kırk üç bin altı yüz rakamına odaklandıklarını görüyorsunuz. Bu haftayı kırk üç bin altı yüzün üzerinde kapattığımız müddetçe sıkıntı yok deniliyor. Ve bence hala yeterli değil bu. Hep ben kırk beş bini sürekli vurgulamıştım biliyorsunuz. Analistlerin durumuna göre haberlere okuduğumuz zaman kırk üç bin altı yüzün altına sarkarsak eğer kırk iki binleri görebileceğimiz ve tekrar bu düşüşün kısa olacağını ve tekrar kırk beşleri zorlayacağımız yazıyor. Ama ben, ben bu kırk beş K olayını tam üç ay önce söylemiştim arkadaşlar. üç aydır bu konuda ısrarcıyım. Bizi kırk bir, kırk iki, kırk üçler değil kırk beş K'lar ilgilendiriyor. Biz kırk beş K'nın üstünde güçlü ve hacimli bir şekilde çıkmamız lazım ve orada tutunmamız lazım. Eğer bunu başarabilirsek, e, önümüzü görebileceğiz ve işte Eylül, Ekim, e, ayları gibi de önce bu kırk beş K'nın üzerine çıkıp elli K'larda biraz oyalanacağız. Onu da güçlü ve hacimli geçebilirsek eğer eski rekorumuz olan altmış K'lara tekrar gelmiş olacağız. Sene sonu itibariyle de hatırlarsanız yüz K'da özellikle ısrar ediyordum. Aralık sonu ya da Ocak başı gibi Bitcoin'in birim fiyatının yüz bin doların üzerinde olacağını öngörmüştük. Ve bunu tam üç ay önce hem kırk beş K olayını hem yüz K olayını söylemiştim. Peki elinde aşırı miktarda Bitcoin bulunduran büyük balinalar artık kar alımları yapacaklar mı? Bu konuyla ilgili de birkaç haber gözüme çarptı. Elinde yüz ila on bin adet Bitcoin bulunan Bitcoin milyoner adreslerinin son birkaç haftadır gördüğümüz bu artışta kar getiren işaretler göstermediğini yazmış. Yani henüz bu adresler ellerindeki Bitcoin'leri satmamışlar, bekletiyorlar. Ben olsam ben de bekletirdim. yirmi sekiz Temmuz'da kaydedilen A T H demiş, yani en yüksek değer kırk bin altı yüz kırk dolar idi o gün yirmi sekiz Temmuz'da. Bununla eşleşen toplam dokuz nokta yirmi üç milyon adet Bitcoin var arkadaşlar. Yani bu kadar yüksek adetteki bir Bitcoin geldiğimiz noktalarda satılmamış, hala ellerinde bekletiliyor. Ben olsam ben de bekletirim demiştim. Hatırlarsanız elinde yüz beş bin adet Bitcoin bulunduran MicroStrategies'den örnekler vermiştim. Ben olsam ben de beklerim. Benim öngörüm şu ana kadar çalıştı. Ee, bunu üç aydır söylemiştik demiştim. Bundan sonra kırk beş K'nın üzerinde tutunmamız gerekiyor. Bunun tutunmayı başardığımız müddetçe ben olsam ben de satmazdım. Tekrar eski rakamlara geleceğini ve hatta onu kat kat geçeceğini söylemiştik.
Ethereum ve Bitcoin rekabetinde göstergeler ne diyor diye bir haber var. Neler gösteriyormuş bakalım. Amerika'daki teşvik programını kastederek şunu söylemişler. Teşvik programının uzatılması enflasyon riskini ve dolayısıyla gayrimenkul, emtia, hisse senedi ve kripto paralar gibi nadir varlıklara olan talebi artıracaktır. Ne var ki bu türden makroekonomik değişiklikler Bitcoin ve Ethereum'u eşit ölçüde etkileyecektir demiş. Son tahlilde de bazı göstergelere bakarak şöyle toparlamış. Gerçek şu ki bir kripto paranın değerinin olması gerekenin altında veya üstünde olduğunu ölçmenin kesin bir yolu yok. Yine de bu üç gösterge Ethereum'un yakın zamanda Bitcoin'i tahtından etmesinin pek olası olmadığını ortaya koyuyor demiş. Yakın tarihte evet belki etmeyecektir ama benim kendi şahsi fikrim ileride Bitcoin'i tahtından edeceğini düşünüyorum. Ethereum'a güveniyorum. Şu anda Bitcoin için konuştuğumuz rakamları çok yakın bir zamanda Ethereum için konuşacağımızı düşünüyorum. Evet, kısa vadede olmayacak belki ama uzun vadede ben Ethereum'dan yanayım. Çin'in yasaklarından sonra madencilerin rotayı değiştirip Amerika'ya, Kanada'ya kaçtıklarıyla alakalı pek çok haberi de yine medyada görmüşsünüzdür. Pekin yönetiminin kripto para madenciliği ve işlemlerini kısıtlamaya yönelik kararları kripto para madencilerinin ülkedeki faaliyetlerini olumsuz etkilerken madencilik çalışmalarını başka ülkelere taşımaya zorluyor demiş. Bu zorlandıkları ülkede arkadaşlar, hani kaçtıkları ülkede Amerika ve Kanada. Arada İran'ın da adı geçiyor ama ben Amerika ve Kanada'yı önemsiyorum. Buradaki Amerika'dakilerin özellikle işte daha yenilenebilir enerji kaynaklarıyla Bitcoin madenciliği yapmasıyla alakalı bir takım haberleri daha öncesinde paylaşmıştım. Madencilik olayı Amerika'ya kayıyor. Yani bu avantajlı bir durum. Haberin detayında bir de kripto para piyasalarında büyük madencilik göçü olarak adlandırılmış. Bu süreç devam ederken madencilerin rotalarını A B D ve Kanada gibi ülkelere çevirdiği belirtiliyor demiş. Bazı analistlerde Bitcoin konusunda yeni yasakların arkasında, bakın burası çok önemli arkadaşlar. Bir iki cümleyi burada vurgulayarak okumak istiyorum. Bazı analistlerde Bitcoin konusundaki yeni yasakların arkasında kripto paraların egemen devletlerin para birimleri üzerindeki kontrolüne yönelik tehdidin yattığını söylüyor. Yani egemen devletler kendi itibari paralarına karşı bir tehdit olarak algılıyorlarmış. Bitcoin bir ülkede daha fazla kullanıcı buldukça o ülkenin Merkez Bankası da ekonomi politikaları belirlemede giderek daha az söz sahibi olabiliyor demiş. Zaten iki bin sekizdeki hatırlarsanız finansal krizden sonra Bitcoin çıkmıştı. Hatırlayın bunu. Bitcoin'in ana çıkış felsefesi zaten bu. Yani devletlerden, ekonomik krizlerden vesairelerden etkilenmesin diye oluşturulmuştu. Ve devletlerin de ya da itibari para sahiplerinin de bunu kendilerine bir rakip olarak görmesi, bir takım önlemler, düzenlemeler almaya çalışması da normaldir. Hani parayı yöneten dünyayı yönetiyorsa şimdi yeni dijital çağdaki yeni parayı kim yönetecek? Yani kavga bu. Rockefeller bile bir kripto para işine girmiş arkadaşlar, düşünün. Binance'da sular durulmuyor diye manşet atanlara biraz gıcık oluyorum. Yani habire bu işi ısıtıp ısıtıp önümüze getiriyorlar. Yani öyle bir manşet atmış ki manşete bak. Binance'da sular durulmuyor.
Sanki Binance batıyor, bitiyor, öldü, bitti gibi. Ya halbuki haberin içeriğine baktığın zaman kripto para borsası Binance Hong Kong'daki kullanıcılar için türev ürün işlemlerini kaldırdı. Duyurusu bu. Kripto para borsası Binance internet üzerinde yayınladığı bir açıklamada Hong Kong'daki kullanıcılar için vadeli, opsiyon, marjin ürünleri ve kaldıraçlı tokenları içeren türev enstrümanları uyumluluk kriterlerimiz doğrultusunda sınırlıyoruz demiş. Haber bu. Halbuki bu Fransa'da da yapıldı, İngiltere'de de yapıldı, e, Türkiye'de de yapıldı. Bu haber hani e, böyle manşetten verilecek, Binance'da sular durulmuyor diyecek, Binance'ı kötü duruma düşürecekmiş gibi bir manşet atmanın bir alemi yok. Bu tür haberlere biraz gıcık oluyorum ama sonuçta yapmışlar. Panik olmalı mıyız? Hayır. Binance işlem yaptığı ülkelerde o ülkelerin kurallarına, kaidelerine, kanunlarına uyuyor. Bizim ülkemizde de geldi. İstanbul'da bir şirket kurdu. Adresi İstanbul, vergi numarası var. Yerel bankalarımızda I B A N'ları var. Hesabını açtı. Yerli müşterimiz, kripto para ticareti yapan yerli kullanıcılarımız Binance T R'de işlem yapabiliyorlar. Türk lirasıyla işlem de yapabiliyorlar. İsterlerse Binance'ın globaline de geçiş yapabiliyorlar. Tek tıkla olabiliyor bu. Yani bu Binance'da sular durulmuyor başlığını gerektirecek bir haber değil. Klasik geçen haftalarda da gördüğümüz Binance'la ilgili kısıtlamalara uyduğuyla alakalı ülkelerin vermiş olduğu regülasyon kararlarına uyduğunu gösteren, teyit eden bir haber aslında. Elon Musk'tan da bu kripto paraların vergilendirilmesiyle alakalı bazı açıklamalar geldi. Amerika'da bir süredir biliyorsunuz kripto para vergileri konusunda tartışmalar sürüyor. En son olarak da Elon Musk da bu tartışmalara katılmış ve Coinbase'in C E O'su Brian Armstrong'un paylaştığı bir tweet'e cevap yazmış. Brian demiş ki, Coinbase'in C E O'su, aceleci yasaları zorunlu kılan bir kriz yok. Yani yangından mal kaçırıyormuş gibi alelacele bir kanun çıkartıp da e, kripto para camiasında işlem yapan e, gerek borsa olsun, gerek işte doğrulayıcılar olsun, gerek işte e, cüzdan yöneticileri olsun, sistemler olsun, bunların hepsini böyle vergiye bağlayacak alelacele bir karar almanızı gerektirecek bir durum yok. Milleti panikletecek bir durum yok demişti. Elon Musk da aynı fikirdeyim. Kripto para teknolojisinde kazananları veya kaybedenleri seçmenin zamanı değil. Şu anda aceleci bir düzenleme gerektiren kriz yok ifadelerini kullandı demiş. Doğru söylemiş. İlk defa Elon Musk'ı da ben de destekliyorum. Alelacele kararlar almanın e, bir anlamı yok. Bakın bir tasarı vardı. Bu tasarıyla madencileri, doğrulayıcıları, akıllı sözleşmeleri, açık kaynak kod geliştiricilerini ve diğerlerini büyük raporlama yükümlülükleriyle kısıtlayacak bir takım kararlar almaya çalışıyor. Amerika bunu oylamaya çalışıyor. Senatodan geçirmeye çalışıyor. Bu konuda da sektörün önde gelenlerin herkesin itirazı var. Haksız bir durum olduğuyla alakalı. Ee, bu itiraz edenlerin arasında da Coinbase'in C E O'su cümlesini söylemiş. Elon Musk da ona destek vermiş. Buradan biz de onlara destek olalım. Yapılan uygulama bence yanlış. Bence de yanlış.
Bu haftaki haberleri de hızlıca bir göz attıktan sonra unutmayın ki kripto para camiasında para kazanmak istiyorsanız mutlaka bir teknik bilgiye, stratejiye ve disipline ihtiyacınız var. Bunlar için de işternet nokta com üzerindeki web sayfamızı inceleyebilirsiniz. Bize sorularınızı sosyal medya hesaplarımızdan ve YouTube kanalımızdaki videolarımıza yorumlar yaparak iletebilirsiniz. Bol kazançlı bir hafta diliyorum.